Ya ne yaptı sana o çocuk? Ne yaptı sana o çocuk? Ama çocuğum sen de sokaktan gelmedin mi bu eve? Kimle konuşuyorum ben? Hiçbiri sana bu muameleyi yaptı mı? Hayır, hayır. Sana hiçbirimiz kötü davranmadık. Senden bak büyük duman var. Evet, zimba var. Hayır. Hayır oğlum. Dev gibi oldun ha. Kötü bir şey mi söyledi sana? Yok. Kızlara mı asıldı? Yok. Zaten haftada bir geliyor. Bırak alışsın gelsin, o da bir şeyler yesin. Duyuyor musun beni? Hayır dedim. Gözünü ondan. Gel bakayım buraya. Hayır dedim. Atla. Atla. Git ailenin yanına.